Geçmişimizden geleceğimize en değerli mirasımız ata tohumlarımız. Neden e, ata tohumları diyoruz? Çünkü rengi, kokusu, aromasıyla diğer tohumlardan daha farklı. E, ekonomik açısı, açıdan da daha iyi. Çünkü e, bunu sürekli alabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz ama diğer tohumlar o şekilde değil. Tek yıllık oluyor diğer tohumlar bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi tohumlarımız olgunluğunu tamamlamış durumda. Zaten renginden ve şeklinden belli oluyor. Burada önemli olan şu tohumlarımızı şu şekilde kavanozun içerisine boşaltacağız. Kavanozumuzda bu şekilde içinde duracak. iki üç gün bekleyecek bu. İyi tohumlar altta kalacak, kötü tohumlar üstte kalacak. Üstte kalanlar dökülecek, ayrışacak. Altta kalan iyi tohumları bez ortamında veya cam bir şeyin üzerine sereceğiz, kurutacağız. Serin bir ortamda olacak bu. Güneş ışığına maruz kalmayacak. Kötü tohumlar üstte kalıyor, iyi tohumlar aşağı iniyor. Bakın ayrışıyor yani birbirinden şu şekilde. Ayrıştığı için iyi tohumlar altta kalıyor ve seneye biz bunları kurutma yöntemine geçtiğimizde seneye bunlar daha verimli oluyor. Daha çok sebze veriyor ve bir sonraki yıllara daha iyi bir şekilde taşınmış oluyor. Neredeyse tüm tohumlarımız için geçerli bir yöntemdir. Yalnızca işte fasulyeydi, baklaydı, o tarz şeyleri e, kurutma yöntemiyle, işte mısırdı, onları e, güneş altına verip o şekilde kurutabilirsiniz veya serin bir ortamda kurumasını sağlayabilirsiniz. Diğer tüm tohumların bu şekilde alma yöntemi doğru bir yöntem. Şu şekilde.
Sıfırdan başladık. otuz civarında bir çeşidi iki bin on sekizde yakaladık. Bunları kendi bahçemizde ektik, e, çoğalttık. iki bin on dokuzda e, tekrar tohum ekledik. E, iki bin on dokuzda yetmiş, iki bin yirmi yılında yüz çeşitle, yüzün üzerinde bir çeşitle yüz bin, e, fide ürettik. yüz bin fideyi çiftçimize dağıttık. Bu yıl fındıkı da ata tohumlarıyla üretilen fidanlarla, e, üretim yapıldı. Bol, lezzetli, kokulu domates salatalıklarla çiftçimizi buluşturduk. Evet, meclis toplantı salonumuzda, e, toplantıyı tohumlarımız yapıyor bizim adımıza. E, gölgede olması gerekiyor, e, güneş ışığı görmemesi gerekiyor. E, amacımız bu tohumları gelecekteki nesillere kadar aktarmak, kaybolmasını engellemek. Onun için küçük bir, e, tohum odası kuracağız. Bunun çalışmalarına da başladık. Evet, iyi kurumuşlar.